Arkası yarın.
Acı Gurbet on üçüncü Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Ahmet Atalay. Kurgu Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Daha iyi yaşayabilmek için köydeki evini ve hayvanlarını satarak ailesiyle birlikte İstanbul'a göç eden Hurşit, borç harç Ümraniye'de bir gecekondu satın alır ve evin senetlerini ödemek için de ailecek çalışmaya başlarlar. Hurşit bir inşaatta, kızı Narin kuaförde, oğlu Kürşat fabrikada, karısı da evlerde temizlik yapmaya başlar. Ne var ki gurbette yaşamak zordur. Hurşit inşaatta iş kazası geçirir. Ayakları kırılır. Kızı Narin, Berkay adında ipsiz sapsız bir gençle evlenmek üzeredir. Kürşat ise fabrikadaki eylemci ve bölücü işçilerin tuzağına düşmüş, onlarla arkadaşlık yapmaya başlamıştır. Kürşat'ı eylemci işçilerden kurtarmak isteyen köylüsü Halil, durumu Hurşit'e bildirir. Hurşit, Kürşat'a bağırınca Kürşat Halil'e kinlenir ve durumu bölücü çetedeki arkadaşlarına anlatır. Onlar da Kürşat'tan Halil'i öldürmesini söylerler ve eline silah verirler. Ve bir iş dönüşü Kürşat Halil'i öldürür ve kaçar. Ama Antalya'da polis tarafından yakalanır.
Hurşit.
Ne var?
Polis bizim oğlanı Antalya'da yakalamış. İstanbul'a göndermiş. Karakoldan haber verdiler.
Bahsetme o itten bana. Benim böyle bir oğlum yok Zehra. Reddettim ben onu.
Ah, öyle deme Hurşit. Katil de olsa biz onun ailesiyiz. Sen ne dersen de o benim oğlum. Boşuna dememişler ağlarsa anam ağlar diye. Yine ağlayan benim işte. Cezaevine gidip göreceğim oğlumu.
Ne edersen et ama bana ondan bahsetme.
Oğlum, Kürşat'ım benim.
Anam. Güzel anam.
Zayıflamışsın, erimişsin oğlum.
Hapishane hayatı zor anam. Buradaki yemekler senin yemeklerin gibi değil ki. Bol bol yiyeyim.
Kürşat, neden yaptın? Neden öldürdün Halil'i oğlum?
Sorma anam, sorma. Oldu bir kere. Babam, o nasıl?
Babanı hiç sorma.
Neden? Sağlığı iyi değil mi yoksa?
Baban seni reddetti Kürşat.
He?
Değil yüzünü, adını bile duymak istemiyor.
Halil'i öldürdüğüm için mi?
Öyle. Haklı da. Başka birini öldüreydin bu kadar kızmazdı sana. Ama öldürdüğün Kazım'ın oğlu. Köyden göç ettiğimizde buraya onların yanına geldik. Onların yanında kaldık. Yemeklerini yedik, sularını içtik. Ama karşılığında biz ne yaptık? Oğlunu öldürdük adamın.
Haklısın anam.
Zavallı baba. En çok da ona bu koydu. Başı önüne düştü. Nankörüz biz dedi. Ekmeğini yiyip suyunu içtiğimiz adamın oğlunu öldürdük diyor. Polis eve gelip de seni bulamayınca ifade vermem için karakola gittiğimde Sultan da oradaydı. Katil anası diye bir üstüme saldırdı ki. <laughs> Kötü ettin Kürşat. Bu cinayeti eşlemekte çok kötü ettin. Kazımlarla aramıza kan davası soktun oğlum.
Oldu bir kere ana. Oldu işte. Hayvanım ben. Hayvanın tekiyim. Allah kahretsin beni.
Kararını verdin mi Narin? Bana kaçacak mısın?
İnan gönlüm senden yana Berkay. Seni seviyorum ama abim hapiste. Babamın ayağı kırık. Anam üzüntüler içindeyken benden böyle bir şey yapmamı isteme ne olur.
Ama ben senden kötü bir şey istemiyorum ki. Evlenmek istiyorum sadece.
Biliyorum, biliyorum ama bunu zamana bırak. Hele birkaç ay geçsin.
Hayır, benim o kadar beklemeye tahammülüm yok Narin. Ya benimle evlenirsin ya da... ya da ayrılırız. Her ikimiz de başımızın çaresine bakarız.
Son sözün bu mu?
Evet.
Peki.
Peki ne?
Sana kaçacağım. Senin karın olacağım.
Harika. Ne zaman kaçıyorsun?
Yarın sabah. İşe diye evden çıkar. Bir daha da geri dönmem.
Of of.
Zehra, ne diye öf çekip duruyorsun yine ha?
Ben of çekmeyeyim de kim çeksin efendi? Şu durumumuza bir baksana. Senin ayağın kırık yatıyorsun. Oğlum en yakın köylümüzün oğlunu öldürdü mapuslarda. Oğluma mı yanayım? Yoksa öldürdüğü Halil'in ailesine mi yanayım?
Şu oğlanı bırak, şu oğlanı bırak. Onun nesine yanacaksın ki? O bir katil. Bırak şu iti, onun adını bile duymak istemiyorum diye kaç kere söylemedim mi sana ben ha? Eğer yanacaksan Halil'in ailesine yan.
Eşin o yanını hiç sorma. Düşman kazandık. Kazım'la Sultan kan düşmanı olmuşlar bize.
Haklılar, haklılar, olurlar tabii. Kazım'ın oğlu benim oğlumu öldürseydi ben de düşman olurdum onlara.
Bugün temizliğe gittiğim evin hanımı söyledi. Sultan bize düşman kesilmiş. Beddua edip dururmuş.
Eder ya. Evlat bu evlat, ciğeri yandı ciğeri. Bizim de yandı ama ateş düştüğü yeri yakıyor tabii. Ah, ah şu ayaklarım sağlam olaydı. Gider Kazımların kapısında yatardım. Yalvarır yakarır bizleri affetmesini söylerdim. Ama bunu yapacak ne gücüm ne de yüzüm kaldı.
Gidelim köyümüze Hurşit'im. Bizi orası baklar. Az yer içeriz ama gönül huzuru içinde oluruz. Oğlanı yitirdik. Kızı olsun kurtaralım.
Haklısın Zehra. Şu bacağım kırıldığından bu yana aynı şeyi ben de düşünüyorum. Yanılmışım, boş hayallere kapılmışım. Burada daha rahat yaşarız, daha iyi yaşarız diye düşünmüştüm ama... Ah, tam tersi oldu.
Ne yapalım? Zararın neresinden dönülse kârdır derler.
Orası doğru ama... Ya alnımıza vurulan katil damgasını nasıl sileceğiz Zehra? Köye dönünce orada ne diyecekler bize? Köylüsünü öldürdü. Hurşit'in oğlu eşkıya ile birlik oldu demezler mi he?
Derler. Köylüyü bilmem mi? Ama bunda bizim suçumuz ne ki Hurşit? Gülşat'ın eline tabancayı verip de git Halil'i öldür mü dedik?
Eğer bu şehre gelmeseydik bunlar başımıza gelmeyecekti. Kabahatin tümü bende. Allah beni affetsin.
Gülşat için en az on beş sene ceza yer diyorlar.
Keşke daha fazla verseler. Keşke. Bahsetme şundan kör köpekten ma. Adını duymak istemiyorum bu çocuğun.
Ey duyma. Peki ya kızın? Bak saat kaç oldu, hala yok.
Gelir gelir. Müşteri çoksa takılmıştır dükkana.
Saate baksana efendi, bu saatte müşteri mi kalmış dükkanda? Hiç bu kadar geciktiği olmamıştı.
Ee, ne geliyor aklına?
Gidip bakayım diyorum.
Nereye gideceksin be kadın? Akşamın bu vaktinde. Yol bilmezsin, iz bilmezsin, otur oturduğun yerde.
Ah ah, şu ayağım sağ olacaktı ki.
Üzme tatlı canını, o da geçecek. Hep böyle kalacak değilin ya. Bir zaman sonra kalkacaksın ayağa.
<laughs> Nerede kalkacağım Allah aşkına? Bırak Zehra. Resmen yarım adam oldum işte.
Ah, hiç bu kadar gecikmemişti. Sakın başına bir hal gelmesin Narin'in.
Anlaşıldı anlaşıldı. Çıkar hadi. Bak bak. Ama sen de kaybolma bu arada. Ha? Gurbetin koynunda bir yakınımız vardı. Onların da düşmanı olduk.
Vış anam, her tarafı kapkaranlık. Sokak lambaları bile yanmıyor. Ben ne halt edeceğim şimdi? Kızı nerede arayacağım?
Hey bacı, Zehra bacı.
Bu seslenen de kim?
Benim ya Zehra bacı, çavuş çavuş.
Amanın, sen misin çavuş?
Benim ya. Yahu hayrola akşamın bu vaktinde sokaklarda ne arıyorsun sen?
Sorma çavuşum.
Hey.
Benim kızı Narin'imi arıyorum. Gelmedi de.
Gelmedi mi? Ee, kuaförde çalışmıyor muydu o?
Evet, yerini biliyor musun?
Ee, bir sefer görmüştüm caddede bir dükkandı. He, gel bakayım götüreyim seni oraya gel.
Hay, ha. Hay Allah razı olsun senden.
He. Hah bak az ileride zaten cadde gördün mü? He. E ama bu saatte açık dükkan kalmaz ki be bacım.
Hani belki müşteri çoktur da bazı bazı oluyormuş.
He, İnşallah öyledir. Ee, Hurşit Ağa ne yapıyor?
Ne yapsın? Kırık bacağınla yatıyor işte. Aksilikler peşimizi bırakmıyor ki. Duymuşsundur bizim oğlan.
Ah, ah, duymaz olur muyum bacım? Çok üzüldüm inan. İşte ha, ne yapacaksın cahil çocuk. Sizin oğlanı Antalya'da yakalamışlar galiba he.
Yakalandı ya. Mahpus şimdi. On beş seneden az ceza yemez diyorlar.
E peki avukat filan tuttunuz mu?
Avukat mı? Yo. Hangi parayla tutacağız ki çavuşum?
Aa, olur mu ya? Ne yapıp edip bir avukat tutacaksınız. Çocuğu öyle yapayalnız bırakmayın bacım.
İyi de avukat ne edecek ki çavuş? Bizim oğlan Halil'i öldürdüm diyor.
Öyle deme bacım, öyle deme. Avukat kısmı ne eder eder bir punduna getirip az ceza yemesini sağlar.
Bilmem ki.
Ye. Ah bacım bak dükkan burası ama kapalı.
Kapalı mı?
Evet bak bak şu tenteli dükkan işte.
Ya.
Ya bana bak en iyisi seni ben eve geri götüreyim he. Bakarsın bu arada kızın da evine gelmiştir.
He ya, doğru diyorsun. Mutlaka eve gitmiştir Narin.
De hadi yürü gidelim bakalım.
Ey Allah'ım. Nedir bu başımıza gelenler? Keşke karı lafı dinleyip hiç gelmeseydim bu uğursuz şehre. Ey kötü dört keçinin sütüyle yağ ile geçinir giderdik.
Zehra, sen mi geldin?
Ee, kız geldi mi?
Yo, sen bulamadın mı?
Dükkanı bulduk ama kapalıydı.
Ha, geçmiş olsun Bitlisli.
Oo çavuşu, seni Allah gönderdi buraya. Gel gel, buyur otur.
Sağ ol.
Görüyorsun işte, elim kolum bağlı. Kız da eve gelmedi daha.
Ya öyleymiş. Yolda Zehra bacıya rastladım. Birlikte dükkana gittik ama kapalıydı.
Ya dükkan kapalıydı.
Aman. Zehra, yoksa kız... Kız kaçtı mı?
Hoppala, bu da nereden çıktı ya? <laughs> Ay Bitlisli ay. Bana bak, sevdiği biri falan var mıydı?
Belli mi olur be çavuşum? Ne belli ki bu dünyada. Bak, bak oğlanın yaptığına. Zehra, konuşsana kız. Narin kaçtı mı he?
Ne bileyim ben? Kaçtı mı kaçırıldı mı?
Sen ne biçim anasın be, nasıl bilmezsin?
Tövbe tövbe, sen akıl fikir ver ya Rabbi.
Ya durun, hemen böyle meraklanmayın. Ben bir hastanelere bakarım, karakollara sorarım. Hemen paniklemeyin ya, Allah Allah. Ben şimdi gidiyorum, beni burada bekleyin ha, tamam mı?
Allah senden razı olsun çavuş. Sağ ol. Sağ ol, sen de olmasan biz ne ederiz bilmiyorum ki.
Ya sen de sağ ol, sen de sağ ol. İşte biz bugünler için varız burada Bitlisli. Ben şimdi araştırır hemen gelirim, size haber getir.
Ah kız, ben seni kesmez miyim? Ben sana bunu ödetmez miyim ha? Namusumu beş paralık ettin. Bunun acısını çıkartmaz mıyım kız senden? Ben kız senden kız.
Vallahi aramadım ne hastane ne karakol kaldı Bitlisli. Ama kızından bir haber yok ha.
Hay Allah.
E ne edeceğiz şimdi?
Yarın gidip bir de şu dükkanın patronuna soracağız, tamam mı? Herhalde o bir şeyler biliyordur.
Hay aklında bin yaşa be çavuşum. Doğru dersin. Patron muhakkak bir şeyler biliyordur. E, ne de olsa kızım bir yıldır orada çalışıyor değil mi?
Eh doğru dersin de ben de artık eve gideyim he. Yarın sabah uğrar seni alırım Zehra bacı. Hadi bakalım, gönlünüzü hoş tutun şimdilik. Eyvallah.
Güle güle çavuşum, güle güle.
Narin dün gece eve gelmedi mi?
Gelmedi ya kurban olduğum. Sen nerede olduğunu biliyor musun?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim. İşin garibi buraya da gelmedi.
Şey, beyim, e, bu kız bir yıla yakındır senin yanında çalışıyor. İyi kötü bunun kimlerle arkadaşlık ettiğini falan biliyorsundur. Bize yardımcı ol. Bak anasının gözü iki çeşme alıyor ya.
Bildiklerimi saklamam için bir sebep yok ki. Berkay diye bir genç delikanlıyla geliyordu işe. Akşamları da yine o çocukla buluşuyordu.
Bir ara o delikanlının kim olduğunu sordum Narin'e. Nişanlım dedi.
Ne? Nişanlım mı dedi?
E?
Abo!
Safiye akrabanız oluyordu herhalde. O da biliyordu meseleyi. Ama o da yok. Bir hafta için izin verdim ona.
He, mesele anlaşıldı. Sağ ol beyim, sağ ol. Hadi gel Zehra bacı, gel gel gel.
Bir şey değil.
Bak Zehra bacı, iş ortada. Senin kız o Berkay denen çocuğa kaçmış galiba. Şimdi ne yapalım desin?
Ne diyeyim çavuş? Beynimden vurulmuşa döndüm. Hiç böyle bir şeyi aklıma bile getirmemiştim. En iyisi eve gidelim. Sokaklarda dolaşmaya yüzüm kalmadı artık.
Tamam.
Bu şehir yıktı, perişan etti bizi gayrı.
Vay namussuz şırfıntı. Sorarım ben ona. Önce abisi, şimdi de o ha? Lan şerefimizi, namusumuzu iki paralık etti. Peki kimmiş lan bu namussuz adam ha? Nereden bulacağız onu Zehra?
Safiye tanıyormuş kim olduğunu.
Safiye mi? Bak bak bak, işe bak şimdi lan. Gidip de Safiye'ye nasıl sorarız? Oğlun olacak o ağabeyisini öldürdü. Gidip sorsan kapılarını bile açmazlar. Açsalar da gebersin kızın derler.
Ya dur panikleme Bitlisli. Ben gider konuşurum onlarla, meraklanma ya, Allah Allah. Başın sağ olsun Kazım ağa. Duydum, çok üzüldüm inan.
Sağ ol çavuş, dostlar sağ olsun. Sorma, yıkıldık, öldük, bittik.
Tabii tabii tahmin ediyorum da. Hem bir baş sağlığına gelen hem de bir eksiğin ihtiyacın var mı diye bir sorayım dedim.
Allah razı olsun, hiçbir eksiğimiz yoktur.
Ee, şey Sultan Bacı nerededir?
Nerede olacak? Ev temizliğinde. O da çalışmasa yandığımız gündür. Bu şehirde her şey ateş pahası.
Doğru dedin ya. Bizim gibi gurbete çıkanların hepsinin karısı kızı kızanı çalışmak zorunda.
Hurşit denen o nankör ne yapıyor görüyor musun?
Çok üzgünler Kazım ağa. Ele güne yüz gösterecek halleri kalmamış inan. Hep o Kürşat yüzünden. Hem sizleri hem de ailesini perişan etti namussuz.
Öyle ama yakalanmış o iblis. Suçunu da itiraf etmiş. Ayın on ikisinde mahkemesi var.
Neyse hayırlısı. O insancıklar da perişan be Kazım ağa. Öyle üzgünler ki onca ağızlarında bir suçu yoktu yani ya.
Sen biliyorsun çavuş. Hurşit denen o adama inşaattaki işi bile ben buldum.
E,
Elimle getirip sana teslim etmiştim.
doğru.
Evimde yediler, içtiler, yatıp kalktılar. Sonra da...
Ya bak Kazım ağa, haklı olmaya haklısın da Kürşat denen o delikanlı kansız çıkmışsa bunda ailesinin suçu ne ki?
Hurşit iyi adamdır. Nankör değildir. Böyle olsun ister miydi sanıyorsun ya? Ah, insan onlara da acıyor. Oğlu katil oldu. Şimdi de kızı Narin evden kaçmış.
Oh.
Yo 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 olsun olsun deme. Yo böyle söyleme Kazım Efendi. Şimdi olmadı işte bak. Müslümanlığa sığmaz bu seninki ha.
Nereye, kime kaçmış?
Vallahi bilmiyorum. Berkay diye bir çocukla arkadaşlık mı ne mi ediyormuş. Senin kız biliyormuş galiba.
Sa- Safiye mi?
Ee?
Allah. Safiye! Kız Safiye!
Efendim baba.
Gel hele yanıma bakayım.
Efendim.
Şu senin Narin evden kaçmış.
Aa.
Ya kime kaçtığını sen biliyor musun?
Yo, ben nereden bileyim baba? E, o kadar da söyledim ona. Kızım yapma etme dedim. Günah sana dedim. Anlaşılan dinlememiş beni.
Peki kiminle kaçtığını biliyor musun?
Berkay diye bir çocukla konuşuyordu. Serserinin teki, işsiz güçsüz, sabah akşam kahvede kumar oynayan biriymiş.
Yahu her neyse olan olmuş. Görüyorsun ya Kazım ağa, Hurşit de perişan. Benim bu gurbet elde Kazım'dan başka kimsem yok diyor. Burada bana biraderlik yaptı. Hakkını nasıl öderim onun diyor ya.
Tasa etmesin. Hakkını ödedi be çavuş. Oğlumu aldılar benden, civanımı yok ettiler.
Yapma Kazım Efendi yapma. Bunda Hurşit'in suçu ne? Mantıklı ol biraz. Oğlu bir cahillik etmiş işte.
Yo, bu kadar basit değil çavuş. Cahillik mahillik anlamam ben.
Ne o? Yoksa kan mı güdeceksin?
Yok be, ne kanı. Ben onu Allah'a havale ettim. Bak çıkıyor işte teker teker.
Acı Gurbet adlı oyunumuzun on üçüncü bölümünü dinlediniz. on dördüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.